Selamlar herkese, ben Savaş. TÜRK'LERİN gururu on iki yıl sonra Crysis yeni bir remastered, yani grafikleri güncellenmiş bir versiyonda geri geliyor. Abi yani ne diyeyim ya. Efsane oyundu ya. Zamanımın harbiden efsane oyunlardı, oyunlarındandı. Bu arada başlarken abone olup like atarsanız çok sevinirim. Oyunun yüklenmesini bekliyorum şu an. Grafikler iyi gibi duruyor artık en azından yani. Ee, Epic Games Store'da sadece satışı olarak gözüküyor. Electronic Arts'la beraber bu geliştirmeyi yapmadıkları için Origin gibi ve benzeri sitelerde yok. Ufak da bir bilgiydi bu. Let's go. Hadi bakalım. Aga be, o ilk sahne.
Araştırma ekibinden Doktor Helena
Rosenthal. Burada.
Kuzey Koreliler kontrolü ele geçirdi.
Evet.
Sivilleri dışarıda topluyorlar. Bir şey buldum. Kayaya gömülmüştü. Bu keşif gezegenin geleceğini değiştirebilir.
Değiştirdi zaten. üç oyunluk bir seri değiştirdi. Vay. Grafikler, buradaki grafiği düzeltmişlerse bile yani efsane olmuş harbiden. Gerçekten güzel olmuş. Parlaklıklar vesaire. Bir de uçağa bakalım. Filip Lingshan Adaları, Filipin Denizi. iki bin yirmi. Aga be, bu oyun ilk çıktığında iki bin yirminin böyle koronalı bir dönem olacağını hiç tahmin etmiyordum ben.
Merkez ben Sky Chief, yirmi beş bin feet doğu istikametindeyiz. Radarımda parazit var. Elektrik fırtınası kopacak gibi görünüyor.
Bu arada maksimum grafik sağlamak için, hani sizin maksimum grafikle izlemeniz için grafikleri fullledim.
Olumsuz Sky Chief, bulunduğunuz yerde fırtına yok. Gökyüzü açık, tamam.
O yüzden hafiften takılmalar olabilir.
Anlaşıldı merkez, bir arıza olmalı. İniş bölgesine tahmini varış zamanı üç dakika.
İdare edin. Çünkü G T X bin altı yüz altmış Ti kullanıyorum ben, o yüzden.
Hey Nomad, kendinde misin dostum?
Chester. Ayıp ediyorsun kral.
Pekala, dinleyin beyler.
Reis.
İstihbarat adada ciddi askeri faaliyetler olduğunu bildirdi. Şaşırtma taktikleri kullanarak tepelerine bineceğiz. Kuzey Koreliler burada olduğumuzu biliyor olamazlar.
Kamyon çarpmışa dönecekler.
Abi Psycho.
Kes şunu Psycho.
Psycho ya.
Dikkatini topla. Bu gizli bir operasyon. Görevimiz yerlerini saptamak ve tahliye etmek.
Tamam.
Savaşta değiliz.
Şimdilik ne var?
Adam haklı moruk.
Prophet, bu insanlar hala hayatta mı biliyor muyuz?
Biz de bunu ortaya çıkartmak için buradayız. Kuzey Kore ordusu geçen hafta adayı ele geçirince Doktor Rosenthal'la bağlantımız kesildi.
Tamam.
Bundan iki gün önce ekibin araştırma gemisinden yardım çağrısı aldık.
Adada kurtarılmayı bekleyen birileri var.
Ekip Raptor, adaya yaklaşıyoruz.
Hadi bakalım.
Atlama için işaretimi bekleyin.
Pekala, hazır olun. Maskeler.
Ya hikayeyi bilsek bile oynamak ayrı bir efektiflik veriyor ya gerçekten.
Atlayıştan sonra beni izleyin. İşaretimle paraşüt açın.
Atlama için beş, dört, üç, iki, bir.
Hadi bakalım.
Hadi, hadi, hadi.
Aa, ben de gideyim mi? Kral. Dediğim gibi kasmaları hafiften görmezden gelin lütfen.
İniş bölgesinde görüşürüz çocuklar.
Uçağımız gidiyor. Hava soğuk zaten belli.
Ee, Genelkurmay şimdi de bize arkeolog arayın mı dedi? Bu çocuk oyuncağı olacak.
Evet, sağ olsunlar.
Bu herifin adını duymuştum.
En gece görüşü.
Bu kadar ilgi çektiğine göre harbi büyük bir şey mi?
Neyse, iddiaya varım ki burada oluşumuzun asıl nedeni bu Rosenthal falan değil.
Toparlanın, dikkatinizi toplayın. Elimizdeki istihbarat kısıtlı. Komuta merkezi U S S Constitution'a taşınıyor. Onlar toparlanana kadar tek başınayız.
Tamamdır bro.
Emrimle paraşüt açın.
Şuradan geliyordu sanırım lan.
Şimdi.
Bak geldi geldi geldi. Küt.
Kayıyor musunuz? Nomad vuruldu. Paraşütü gitti.
Paraşütüm. Allah kahretsin.
Aga be.
Paraşütüm. Yedek medek hiçbir şeyim yok.
Sakin ol evlat. Aşağısı su. Giysin çarpma etkisini hafifletecektir.
Eski sistemimde oynardım da şimdi harbiden Maga Bey'e çekiyoruz yani.
Nomad, durumun nedir?
Bok gibi acı.
İyiyim, iyiyim ama gösterge ekranım düzgün çalışmıyor.
Rezaletiz.
O neydi öyle?
Bilmiyorum ama iniş bölgesini kaçırdın. Sahile doğru yola çık.
Sen rahat ol.
Yola çıkıyorum.
Çıktım bile kral.
İniş bölgesine ulaşan var mı?
Her yere dağılmış durumdasınız. Cevap verin.
Ben Psycho. İndim ve ilerliyorum.
Harita boş.
Jester indi. İniş bölgesine gidiyorum.
Aztek, biriminde görüntü bağı kuramıyorum.
Yanlış hatırlamıyorsam şuradan silah şeyi yapıyordu.
Rapor ver. Aztek, tamam. Az siktir.
Ama şu an açamayacağız sanırım.
Prophet, sahile vardım.
Aa, açtık lan.
Suya çok sert çarptın. Giysinin bazı fonksiyonları devre dışı. Hemen bir arıza testi yapacağım.
Şöyle lazer. Yok, lazer olmaz. Ek parça yok, tamam.
Görüntü bağlantında kopukluk var. Tekrar deniyorum.
Bir daha yap.
Enerji kritik
Tamamdır.
Tamam, mis.
seviyede.
Giysin artık etkin. Yine devrede görünüyorsun.
Tamam, hemen şunu da. Bak Q zırh modu diyor. Evet, onları söyleyecektim bu arada.
Aztek'ten hala haber yok. Nomad, Jester'la buluş ve Aztek'in olduğu yere git.
Bir saniye. Şunu al. Şunu al. Bir tane taktik aparatı, tamam.
Hedef bilgi göstergeni kontrol et.
Abi şöyle bir şey olmuş. Tamam, hedefler ve harita hala aynı. Crysis birin kontrollerini Crysis iki gibi yapmışlar. Hatta giderken anlatayım. Bak, shiftleyince otomatik hız moduna geçiyor. Space güç moduna geçiyor. E gizlilik modu, Q zırh modu abi.
Stratejik kullanımda maksimum hız.
Ve şu olayı sevdim. Çünkü girip harbiden bir ayarlamalar için bakmam gerekiyordu. Birkaç dakika kadar girdim. Ee, giysinin şeyi eskisi gibi bitmiyor abi. Giysinin enerjisi. O çok güzel olmuş. Kesinlikle o çok güzel olmuş. Çok hızlı bitiyordu Cry-, orijinal Crysis birde.
Ha, yalnız mouse kontrolleri gelene şey yapana kadar alıştırın beni.
Susturucunun takılı olduğundan emin ol.
Hani idare edin. Çünkü çok şey değil böyle. Yani alıştığım gibi değil Valorant falan
Dikkat et Nomad.
Kullanımda.
oynadığımız için.
Düşmanla temasa hazır ol.
Tamam. Şöyle bir. Şöyle bir gizlilik moduna girelim.
Pelerin kullanımda.
F yetmiş bir. Sen bunu al abi. Şunun hemen bir şeyini kapatalım. Susturucu, flash ışığı kapat. Taktik aparatı, lazer ışığı. Tamam. İyiyiz. Ama burada şununla çarpışmamız lazım. O arkadaşlar kalktı değil mi şu an?
Pelerin kullanımda.
Aynen öyle.
Maksimum zırh.
Ee, bu arada şöyle bir şey olmuş. Oyunun oynanışında şunu da değiştirmişler. Abi bakmaya durunca sadece çok yavaş hareket ediyor. Gerçekten yavaş hareket ediyor. Onun dışında herhangi bir şeylik görmedim. Hemen hızlandıracağım, merak etmeyin. Gözler, göstermek için böyle bir şey yaptım. Şunu alabiliyor muyuz lan hala? Vallahi alamıyoruz. Alabiliyormuşuz. Tamam. Tamam, şu anda Jester'ın yanına gidiyoruz. Jester bromuzun yanına.
Prophet, ben Aztek. Duyuyor musun? Duyuyorum. Durum raporu ver.
Enerji kritik seviyede.
İniş sırasında bir şey bana fena çarptı. Ha, burada ağaçlara takıldım.
Giysinin enerji sesleri falan da değişmiş.
Tamam Aztek, dayanmaya çalış.
Bu da gayet güzel bir şey.
Yardım geliyor.
Dediğim gibi oyun kasıyor.
Nomad, bu tarafa.
Birazcık idare edin.
Arkandayım. Hadi gidip Aztek'i alalım.
Jester.
Prophet, burada yalnız değilim.
Aa bak yeni menü eklemişler.
Seni dinliyorum Aztek. Koreliler. Dört kişilik devriye. Yerini tespit ettiler mi? Olumsuz ama yakındalar. Bekle, burada bir şey.
Jester'ın yavaş koşması hala aynı abi. Hiç değişmemiş bir sahnede.
Aztek, cevap ver. Madre Santissima.
Şuraya bir fazladan mermi verelim.
Aztek, cevap ver hemen.
Ne olur ne olmaz abi. Şunu da güçlendirelim.
Şeytandan korkmuyorum. Şeytandan korkmuyorum. Şeytandan korkmuyorum. Prophet, yardım et. Nomad, Jester yanına gidin hemen.
Gitti bile.
Şimdi.
Ayıp ediyorsun kral. Sanırım geldik abi. Aha orada. Tamam ya sen bir sus. Abi şu sahne. Şu muhteşem sahne. Özlemişim ya.
Tanrım. Burada ne halt etmişler?
Kanka bizlik bir şey değil.
Onu duydun mu?
Şşş.
Şu sahne.
Bu hiç hoşuma gitmiyor.
Jester'ın muhteşem sövmesi.
Siktir! Orospu çocuğu!
Güzel yapmışlar. Düzeltmişler grafikleri.
Jester cevap ver. Aztek'in durumu nedir?
Kanka adam öldü, A Q yani.
Ölmüş patron.
Lanet olsun. Orada ne haltlar dönüyor?
Bilmiyorum. Ama sanırım burada yalnız değiliz.
Kim saldırdı?
Sanır mısın?
Koreliler mi?
Olumsuz. Dört ölü Koreli var. Ama onları Aztek öldürmüş olamaz. Bu herifleri başka bir şey halletmiş. Hepsinin vücutları paramparça.
Lanet olsun. Pekala. Gerekeni yapın ve yola devam edin. İniş bölgesinde buluşacağız.
Aztek ne olacak peki? Onu burada böyle asılı mı bırakacağız?
Olumsuz. Onu buharlaştıracağım.
Aga be.
Korelilerin giysiyi ele geçirmelerine izin veremeyiz. Geri çekil.
Aga be. Adaya daha yeni indik lan. Herif G C kullanaydı bari.
Lanet olsun. Buna bir türlü alışamıyorum. Adios amigo.
Bu sıralarda Prophet'ın ha böyle şey olduğu zamanlar değil ha. Emir böyle demiri keser falanlar falanlar yani.
Jester, ekipmanından alacağını al ve izimizi yok et. Nomad, iniş bölgesine git.
Hemen patron.
Anlaşıldı patron.
Aa dur lan. Şurada cephane var mı ki acaba? Duydun mu kanka?
O neydi öyle be?
Tamam, burada silah falan yok. Sonra zaten yoldan elde ederiz. Evet şimdi.
Bekle, ileride hareket görüyorum. Pelerin moduna geç.
Tamam.
Pelerin kullanımda.
Kore devriyesi. İcabına bak. Sessiz ve sakin.
İstediğim şey de buydu zaten kral. Hemen şurada bilerek bir güç toplayalım.
Pelerin kullanımda. Maksimum zırh.
Tamam. Diğeri nerede? Tamam gördüm. Tamam.
Maksimum zırh.
Ee, F yetmiş bir cephanesini al abi. Diğeri nerede? Ondan da cephane al. Tamam. Harikayız abi şu an. Hız moduna geçince giysi sararıyor. Zırh moduna
Nomad,
Maksimum zırh.
geçince normal koy.
karargahla uydu bağlantımız kesildi. Taktik görüntüleme sistemimiz çöktü. Koreliler size yakın bir yerde bir G P S bozucu kullanıyor.
Pelerin kullanımda.
Bulun ve yok edin.
Anlaşıldı Prophet. Hallederim.
Tamam.
Enerji kritik seviyede.
Abi şurayı çok merak ediyordum, şuranın grafiğini.
Abi hemen bir gizlilik modu.
Pelerin kullanımda.
Sahilde Kore devriyeleri saptadık. Kör koşuşu yapmadan yerlerini dürbünle saptayın.
Bro çok güzel olmuş. Vallahi çok güzel olmuş.
Geniş bir verici alanı görüyorum. Sinyal bozucu istasyon orası olmalı.
Şununla sanırım klikliyorduk. Aa, cephanelik göstergesi eklemişler lan. Şu ne? İniş bölgesi. Tamam. Şurada hemen bir giysi enerjisi toplayıp aşağı ineceğim. Tamam.
Pelerin kullanımda.
Buradan inmese miydik ya? Dur şöyle gidelim. Aa, bu giysinin gizlilik modunu kullanmadan olmaz yani. yetmiş, yüz.
Pelerin kullanımda.
Ee, şunu fark ettim. Koşma şeyini alınca yürüme hızını yavaşlatmışlar bir tık. O biraz bir hoşuma gitmedi. Onun dışında herhangi bir problem görmüyorum.
Enerji kritik seviyede.
Şu an bize yönlendi. elli, altmış, doksan, yüz.
Pelerin kullanımda.
Tamam. Gireceğiz artık, yapacak hiçbir şey yok.
Maksimum zırh. Pelerin kullanımda. Maksimum zırh. Maksimum. Pelerin kullanımda.
Adamları görmüyorum abi şu anda. Bu arada yardım göndermesini engelledik. Heh.
Maksimum zırh.
Tamam.
Maksimum zırh.
Hemen bir şarjör. Ee, risk seviyemiz şu an az. Sanırım bitti olay. Tamam, bitti olay. Aa, bu arada sahildeki adamların gelecek olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Sahilde bir devriye vardı çünkü en son hatırladığım kadarıyla. Tamam, güç modu iyi abi. Crysis iki kafasında yapmışlar. Benim gayet hoşuma gitti.
Nomad, sinyal bozucuyu bulmazsan önümüzü göremeyiz.
Hemen şuralardan bir cephane çökelim. Ee, aa, hala hasar alıyor muyuz lan hızlı çarptığımızda? Tamamdır abi. Hemen şuradan şunu da topluyorum ve devam.
İyi iş. Sistem yeniden çalışıyor. İniş bölgesine ilerleyin.
Hemen patron.
Etrafta başka F yetmiş bir vardı da gerek yok ya.
Pelerin kullanımda.
Tamam, kontrol noktasındayız. Hemen şu, tamam.
İniş bölgesi düşman eline geçti. Psycho ile sinyalin kaynağına doğru yola çıkıyoruz. Nomad, vadideki yolu kapatan bir Kore kontrol noktası var. İlgilenmen gerek. Koordinatlar geliyor.
Tamam, ben ayarlarım. Eğilmeyi yapamıyorum şu an. Hemen bir saniye bir ona bakayım bir.
Pelerin kullanımda.
Hemen. Geldim. Bas çekmiş ya. Ben basılı tutma olayını şey yapmışım. Gördüler.
Pelerin kullanımda.
Asıl sıkıntı şurada, ben onları görmedim. Hani neremdeler bilmiyorum.
Maksimum zırh.
Tamam, şöyle bir.
Pelerin kullanımda.
Gördüm önümde.
Maksimum zırh.
Tamam. Şu anda rahat olmalıyız. Tamam. Hemen abi hızlıca şuradan tepe. Helal lan size Crytek. Şuradan aşağı inmemiz lazım.
Pelerin kullanımda.
Buradan yeterli görüş açımız yok. Ama şuradan var. Şu şöyle üç. Araba lazım. Bir de şu dört. Sanırım dört kişiler. Aa dur dur dur. Şunu görmemiştim.
Enerji kritik seviyede.
Aslında tepe üstünlüğümüzü kullanabiliriz ya, dur.
Pelerin kullanımda. Maksimum zırh.
Tamam, şöyle iki. Tamam.
Maksimum zırh.
Kayanın arkasındayım. Gelecek zaten. Tamam, bir kişi daha var şurada.
Pelerin kullanımda. Maksimum zırh.
Enerji kritik.
Tamam. Dediğim gibi hareketlenme olayı çok hoşuma gitmedi. Onun dışında herhangi bir problem yok.
Beni dinleyin. Yardım çağrısının üç sektör doğudaki bir vadiden geldiğini tespit ettik. Psycho ve ben intikal halindeyiz. Randevu noktasına ulaşın. Tetikte olun. Düşmanlar pusuda.
Anlaşıldı Prophet.
Sprey çekmeye çalışıyorum da pek yemiyorlar ya. Ya da orada kimse yoktur. Gerçekten öldürmüşümdür. Oh, beleş cephane abi. Beleş cephane. Çök hepsine. Yo, hala duruyor oğlum adam. Tamam, şöyle bir... Abi ye ama onu da ya. Vurdum, vallahi vurdum. Helal oğlum. Hemen bir dönüyoruz. Hızlandıracağım bu arada oyunu yani ilk şey olduğu için. Bir saniye abi. Şurada da bir şey hatırlıyorum çünkü en son. Çatışa çatışa gidecektik sanırım. Aa, gördüler bile. Bu hiç iyi olmadı.
Pelerin kullanımda. Pelerin kullanımda.
Şuradan bir araba geliyordu en son. O yüzden ben kayaların arkasına girdim de. Durdu orada ya. Oradan cephane bulabilir miyiz ki? De adamların nerede öldüğünü bile bilmiyorum ya.
Pelerin kullanımda.
Çok pis gözüktük. Çok pis gözüktük şu an. Hemen şurada bir zırh. Zırh diyorum, enerji. Hemen devam edeceğiz.
Pelerin kullanımda.
Adamların dibine kadar buradan nasıl girerim? Asıl olayımız orada.
Maksimum zırh. Enerji kritik seviye.
Tamam.
Haritada neredeyiz? Kuzey Kore kontrol noktasına doğru gidiyoruz. Hemen bir kayıt bölmesi bekliyorum şu anda. Evet, kayıt noktasına gel- geldik. Bir sonraki bölümler tabii ki de çok daha hızlı olacak. Bundan hiç şüpheniz olmasın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şöyle manzarayla, deniz manzarasıyla kapatalım. Bambaşka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın abi. Bye bye.